Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, şahane duran bir modelle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şu şekilde çok şık duran bir model. Bütün örgülerde kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde, erkek örgülerinde birçok yerde kullanabileceğiniz çok kullanışlı, yapımı da oldukça kolay ve zevkli bir model. Şu şekilde ön yüzü modelimin, arka yüzü de bu şekilde. İki tarafında kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model aslında. Arkası ve önü diye bir şey yok. Her iki tarafı da aynı şekilde duran bir model. Gördüğünüz gibi şu şekilde her iki tarafını da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Dilerseniz lastik olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde model olarak da yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bu modelim iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 2 ve 2'nin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben biraz kalın bir ip kullandım ve 4,5 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelim yapılışına geçelim. Geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bana destek olursanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Modelim için ilmeklerimi atarak başlıyorum. 2 ve 2'nin katları demiştim. Göstereceğim kadar 2 ve 2'nin katı olacak şekilde ilmeklerimi atıyorum şişime. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Sayalım kaç tane olmuş. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Bir tane daha atalım, 16 olsun. Buraya bir düğüm atıyoruz. Ve modelimize hemen başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bir düz, bir ters olacak şekilde. İlk sıramızı bu şekilde örüyoruz. Daha sonraki sıralarımızı hep aynı şekilde örüyoruz. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Evet, dönüyoruz.
Buradan sonraki ilmeklerimizi hep aynı şekilde öreceğiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra baktım ne geldi? Düz ilmeğimiz denk gelmiş. Düz ilmeğimin altındaki ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Şişime takıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi ters olarak örüyorum. Düzüme geldiğimde ne yapıyorum? Şu altındaki ilmeğimizin bir tek katını alıyoruz. Şişimize takıyoruz ve ikisini birlikte düz olarak örüyoruz. Tersimizi ters olarak örüyoruz. Düzümüze geldiğimizde ne yapıyoruz? Bir altındaki ilmeğimizin katını alarak şişimize takıyoruz ve ikisini birlikte düz olarak örüyoruz. Tersimizi ters, düzümüze geldiğimizde düzümüzün bir alt katındaki ilmeğimizden tek katını alıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde takıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi ters örüyorum. Düzüme geldiğimde bir alttakini şu şekilde alıyorum. Şişime takıp düz olarak örüyorum. Tersimi ters, düzüme geldiğimde bir alttakini alıyorum. Şu şekilde şişime takıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimizi ördük. Düzümüze geldiğimizde bir alttakini çıkarıp şişimize takıp düz olarak örüyoruz. Kenardaki tersimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Evet, bu şekilde yaptık. Dönüyoruz. Döndükten sonra aynı şekilde örgümüze devam edeceğiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ördükten sonra düze geldiğimizde düzden bir altından şu şekilde ilmeğimizi alıyoruz. Şişimize takıyoruz. Şu şekilde. Ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi ters olarak örüyorum. Düzüme geldiğimde bir alttakinden tek telini alıyoruz. Şu şekilde şişimize takıyoruz ve ikisini birlikte düz olarak örüyoruz. Tersimizi ters, düzümüze geldiğimizde düzümüzü bir altındaki ilmeğimizi alıp tek katını alıyoruz ve düz olarak örüyoruz ikisini birlikte. İlk sırada bir düz bir ters olarak modelimizi kurduk. Daha sonraki sıralarda hep bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Her iki tarafta da aynı şekilde örüyoruz. Hiçbir farklılık olmuyor. Gördüğünüz gibi.
Evet. Tekrar dönüyoruz. Hep aynı şekilde ilerliyoruz. Bu sırayı da göstereyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra düze geldiğimizde ne yapıyoruz? Bir altındakini çıkarıp şu şekilde şişimize takıyoruz. Ve ikisini birlikte düz olarak örüyoruz. Tersimizi ters, düzümüze geldiğimizde bir alttakini alıp şişimize takıp düz olarak örüyoruz. Tersimizi ters olarak örüyoruz. Bütün sıralarda aynı işlemi yapıyoruz. Hiçbir farklılık yapmıyoruz. Bu şekilde örerek ilerliyoruz modelimizi. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça zevkli bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet. Evet, modelimiz bu şekilde gördüğünüz gibi her iki tarafında kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model. Şu şekilde arka tarafına da bakalım. Aynı şekilde gördüğünüz gibi hiçbir farklılık yok. Her iki tarafında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Lastik yapımında da kullanabileceğiniz bir model. Lastik yaptığımızda da nasıl durduğunu göstermek açısından birkaç sıra daha bu şekilde örüp daha sonra lastik olarak da nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Evet, birkaç sıra daha ördüm. Lastik olarak da nasıl durduğunu görmeniz açısından devam edelim. Ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizi ördük. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra bir alttaki ne yapıyordum? Alıyorum, şişime takıp ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi ters örüyorum. Düzüme geldiğimde bir alttaki ilmekten tek telini alıp şişime takıp ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde yeleğimizin kenar patı olarak düşündüğümüzde burayı kenar patları olarak düşünelim. Bu şekilde 3 kere tekrarlamış oldum modelimi ve daha sonra buradaki ilmeklerimi de sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan bu şekilde hepsini düz olarak örüyorum. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüze geldiğimde de kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimin olduğu yere kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Modelimin olduğu yere geldiğimde ne yapıyorum? Düzümü aynı şekilde ilerliyorum. Bir ilmek çıkarıyorum alttan. İkisini takıp düz olarak örüyorum. Tersimi ters, düzüme geldiğimde bir alttakinden tek ilmeğini çıkarıp takıp düz olarak örüyoruz.
Tersimi ters, kenar ilmeğim. Evet. Bir kere daha göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimizi ördük. Buradakini çıkarıp takıyoruz. Modelimizi uyguluyoruz bu kenarda yani. Yeleğimizin kenar patı olarak düşündüğümüzde bu şekilde. Buraya geldiğimizde de burası da düz kısmımızı oluşturuyor. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Dönüyoruz. Arka yüzde de modelimizin olduğu yere kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizin olduğu yere gelince modelimizi uygulamaya devam ediyoruz. Evet. Döndük. Şu şekilde baktığımızda gördüğünüz gibi lastik olarak da harika duran bir model. Her iki şekilde de kullanabilirsiniz. Lastik olarak da bu şekilde, model olarak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Her ikisinde de harika duran bir model. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.